Merhaba arkadaşlar. Biz yine bahçedeyiz. Bir fasulyelere bakalım dedik. Maşallah gene bayağı dökmüşler.
Ne topu?
Domatesleri bağladım bir taraftan. Bir taraftan alt dallarını kırdım. Turgay al. Poşet almadı fasulyeyi. Bir küçük kap getirmiştik biz.
Al.
Ver ben onu tutayım. Sen gene topla istersen.
Şöyle bir bak. Gözünden kaçan oluyor.
Aa, şu tarafta da var biraz ama.
Geliyorum ben.
Oradan geçemezsin. Buraya gel. Heh. Domatesleri kırarsın. Dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Ya yer az olunca
Çok küçük bizim bir yerimiz var.
göre ne dikeceğimizi bilemiyoruz.
Onun için.
Ben şuradan domatesle bak.
Bak çok dikkat et domateslere. Sağa sola yayılmışlar. Bu pazıyı da acaba koparıp bir yoğurtlasak mı ya?
Onu yarın bir gün ya. Böyle yemek var ya.
Hı?
Böyle yemek var ya, onu ellemiyorum. Gördüm ona çok güzel olmuş da.
Maşallah her şey çok güzel. Patlıcanın çiçekleri var artık. Yavaş yavaş çiçekleri açmış. Salatalıklarım çiçekte. Bakar mısınız? Evet, salatalıklar çiçekte. Buralar. Biraz daha hava serinlesin demiştik ama Turgay duramadı. İndik aşağıya. Bu sene biberlerim olmadı benim ya. Birkaç biberim var sadece.
Bak onun cinsi başkaymış.
Hı?
Onun cinsi başka.
Neyin? Fasulyenin mi? Güzel değil mi?
Var mı ya bir şey.
Aa, toplama o zaman, elleme.
Almıyorum.
Toplama, toplama da şey olsun.
Almıyorum zaten değil mi?
Turgay sen eline geçirdim hepsini topluyorsun.
Almıyorum dediysen bir inan ya.
Şimdi çok fasulye toplamışsın zaten. Ne yapacağız bu kadar?
Ne var, toplamazsan bu yarın. Dökmez ki.
O olsun, barbunyaya dönüşsün. Onu ellemeyelim. Elleme.
Ellemiyorum zaten ya.
Kurusun. Ellemiyorum diyorsun ama boyuna topluyorsun.
Ya onu almıyorum arkadaş. Bunları almazsan yarın dökmez ki bu. Toplayacak bir tarafına da şişe oturacak ya. Allah Allah.
Evet, domateslerim var.
İşin başına yok değil mi? Ah.
Yavaş yavaş.
Kabaklarım dolmuş orada.
Bak ona dikkat et lütfen.
Onları almıyorum ben. Onlardan
Ne? Kalsın kalsın. Hepsini şimdi toplayacağız, sonra ne yapacaksın? Ne yapacağız bu kadar fasulyeyi?
Kavurga orada olsun. Ne de olsa turşusunu
Olur. Evet.
Kabaklara baksana.
Bakmadım daha kabaklara da. Şunları bir tutar mısın?
Ne?
Arkadaşlar, kabaklarımı görüyor musunuz? Allah'ım Allah'ım. Çok seviyorum ben böyle şeyleri. Bahçeyle uğraşmayı çok seviyorum ben. Bakar mısınız? Oy maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Bunlar karakabak Turgay.
Şu ikisi beyaz.
Ha.
Şu ikisi beyaz.
Evet, bu ikisi karakabak.
Annemler beyaz.
Şu da beyaz. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Güzel Allah'ım. Çok güzeller, çok güzeller hepsi. Evet arkadaşlar. Biz bayağı bir fasulye topladık. Şimdi eve çıkalım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.